Bunlara oy vermeye devam edin lan siz. Hepinize söyleyeyim ha. Hepiniz bunlara oy vermeye devam edin. Bu adam bu hükümetin başından gidecek.
Şetimiz gitti yani, şetimiz gitti yani.
Dur lan. Bu milleti bana söyleme. Açıp gazete okumamış adam hayatında yok. Hele açın internet diye bir şey var. Hiç mi okuman yazman yok? Aç da okuman yazman yoksa dinle. Videosu var, görüntüsü var. Ne bu millet neyin derdinde lan? Bu kadar can niye yanıyor? Bu kadar asker ölüyor lan. Kim Allah'ın kulu dışarı çıktı? otuz tane asker öldü. Bir tane çıktınız mı dışarı? He? Adam ipe getirdi diye hepiniz dışarı çıkmadınız mı? He? seksen bir tane evde hangi bir gün bomba patladı? Bomba patladı ha? Hele ben söylesenize. Bomba patladı mı? seksen bir tane evde yüz binlerce insan sokaklara çıktı. Bir tane bomba patladı mı? Olay bittikten sonra niye patlıyor amına koyduğum? Niye patlıyor?